Analizcinizden herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Baran ve Dilan'ın birbirlerine aşk dolu bu bakışları gerçekten mükemmel. Fakat Cevahir ne yazık ki gelecek bölümlerde iş bahanesiyle Dilan'ı zor durumda bırakacak ve Dilan'ın vurulma ihtimali varmış. Sonrasında da kaçırılacakmış. Bakalım Baran, Baran asıl düşmanın Cevahir olduğunu anlayabilecek mi? Anlayacak ama biraz geç olacak. Bu arada Yasmin'in de peşindeki adamlar ne yazık ki gelecek bölümlerde Yasmin'i bulacak ve ona zarar vermek isterken ne yazık ki Cevriye vurulacak arkadaşlar. E, muhtemelen Hanife ve Seyit'ten sonra Cevriye'nin de ölüp diziye veda edeceğini düşünüyorum. E, bebekler ne olur bilinmez ama daha doğrusu bebeğine ne olacak? Çünkü biri vefat etmişti. E, eğer Cevriye ölürse belki de bebeği sağ kurtulur ve Cevdet bebekle birlikte diziye devam edebilir. E, ama ben e, Cevriye öldükten sonra Cevdet'in de e, pılını pırtını alıp Almanya'ya gidebileceğini, annesinin babasının yanına gidebileceğini düşünüyorum ve muhtemelen hikaye başka bir yere evrilecek. Diziye yeni gelecek olan karakter Fırat'ın annesi olabilir. Hasan'ın e, uzun süredir ortalarda görünmeyen karısı. Kader abla bundan bahsetmişti. Hatta Gül'e söylemişti. Ee, yani Gül'e mi söylemişti bilmiyorum ama Gül'e ithafen, yani Gül'ün de hizmetçi olduğundan dolayı işte Fırat'la olan evliliği, e, birbirinizin dengi değilsiniz, Azade seni aşağılar, Azade seni hor görür diyerek Gül'e e, bu ilişkiye bir daha göz at demişti. Fakat Gül'le Fırat evlenmiştiler. Orada Fırat'ın annesiyle alakalı, yani Hasan'ın eşiyle alakalı biraz bahsetti. Fakir biri olduğu için Azade tarafından hor görüldü. O da bu evi terk etti gitti dedi. Acaba geri mi dönecek? Fırat'ın Hasan'ın oğlu olmadığı gerçeği o geri geldikten sonra mı ortaya çıkacak? Ee, belki de Fırat ve Gül ilişkisi de e, ondan sonra, hani onun gelişinden sonra bir şekilde rayına oturabilir. Yani e, Azade şu anda Fırat'la Gül'ü ayırmak için elinden geleni yapıyor ve bunda başarılı oldu. Fakat Hasan'ın eşi ortaya çıktıktan sonra e, bir şekilde Fırat'la Gül'ü tekrar bir araya getirirler mi? Bilmiyorum. E, gördüğünüz gibi Dilan e, Baran'a simitinden yediriyor arkadaşlar. E, hakikaten bu sahneler uzun zamandır beklediğimiz sahnelerdi. Tabi Baran e, asıl düşmanın yakınında olduğunun farkında değil. Yani e, hani o her şeyi önceden sezen, önceden hisseden Baran <laughs> ortala, ortadan git, kalkmış. E, onun yerine e, Cevahir'in aslında e, ilk başından bu yana düşmanı olduğunu anlayamadı Baran ne yazık ki. Cihan burada poşet içinde bir şeyler getiriyor, ne olduğunu bilmiyorum ama bence Baran gelecek bölümlerde Şiar'ın ölümüyle alakalı sıkıntı yaşayabilir. Cevahir e, Dilan'ı Dilan'a zarar vermeden önce Baran'ı cezaevine attırmak isteyebilir. Ve e, Bir şekilde Baran o işin üstesinden gelecek. Çünkü Şiyar'a kesinlikle bir şey yapmadı. Onun ölümüyle alakalı hiçbir bağlantısı yok. Hatta o sırada Okan yanındaydı. İşte Dilan yanındaydı. Özellikle Dilan ona yapma dedi. O silahı indir dedi. Değmez onu öldürmeye. Ve Şiyar öldürüldü. Şiyar'ı da Cevahir öldürmüş. Bu sezon öğrendik. Geçen sezon gizemli bir el öldürmüştü. Hatta Fırat mı yaptı ya da Seyit mi yaptı diye kafa yoruyorduk. Ama bu sezon aslında bütün bunların Cevahir yüzünden olduğu, o Şiyar meselesinde asıl e, düşmanın Cevahir olduğunu gördük ve Cevahir Şiyar konuşmasın diye onu öldürmüş. E, tabii o ilk sezon bir video çekilmişti. Baran Şiyar'ı e, Şiyar'ın elinden kurtulduktan sonra Şiyar'ı yere oturtmuştular ve Baran silahını doğrultmuştu. Uzaklardan biri videosunu çekmişti. Muhtemelen Şair'di o videoyu çeken. İşte bu videoyu tekrar gündeme getirip Baran'ı bir sürede olsa nezarette tutmak isteyebilirler arkadaşlar. Hemen yorumlara yer vereceğim. Gül Fırat'la konağa gelse aşk olsun. E, Karabey hanımı gibi gelsin, hizmetçi gibi değil demiş. Cevahir cezasını çeksin. Final mutlu bitsin. Baran Dilan çifti ayrılmasın, mutlu olsunlar. Dilan'ın Baran'ın ikiz bebekleri olsun isteriz. Dizimiz hiç bitmesin, kan çiçekleri solmasın. Dilan'la Baran ayrılırsa kan çiçekleri solar. Hayır hayır böyle bir şey olursa izlemem. Dilan'la Baran ayrılmasın demiş bir arkadaşımız. Dilan'ın hamilelik haberini duymak istiyorum demiş başka bir arkadaşımız da. Dilan'ın ailesi kötü niyetli oldukları, kendilerini beğendikleri için izlemek istemiyoruz. Dilan'ın ailesi derken Hanife ve Seyit mi yoksa e, Baran ve ailesi mi? Çok mutlu, sanki bir evlilik olmuş gibi. Bir de bu olacak. Herkes bu şekilde soğuk davranıyor diye izlemiyorlar bence. Boşanacak. E, boşanma, boşanınca kimse izlemez demiş bir yorumcumuz da. Yanılıyorsun, o zaman Dilan ve Baran'ın boşanması mümkün olmayacak. <laughs> Yabancı bir yorumcumuz boşanacaklar deyince herkes tepki göstermiş. Diziyi bu kadar seyrettik. O amca ortaya çıkmayınca bu kadar insan hakaret gördü. O kadar acı yaşadılar. Hele Gül'e yapılan hakaretler. Allah hiç kimseyi küçük düşürmesin. Azade bence gelininin düğün, e, düğününü biliyor. Hasan'a kepçeyle yemek yemeyi bıraksın. Sabiha'nın saçına darıyor demiş. Tarıyor he. Bu ne ya? İyiler niye acı çekiyor? Seyirciler de stres oldu. Artık çizgi film oldu. Çok güzel bir dizi, izleme rekorları kırıyor. Dilan ve Baran süper ikili, final yapmasın devam ke demiş. Artık Hasan'ın pislikleri ortaya çıksın. Fırat'ın da kardeş olduğu ortaya çıksın. Ee, Azade'nin yaptıklarını cezasını çeksin. Gelininin Hasan'ın öldürdüğünü biliyor, söylemiyor. Ne yazık ki öyle. Artık Hasan'ın e, annesini öldürdüğü, he, Cihan'ın annesini öldürdüğünü ortaya çıksın. Azade şapo turşusu, milleti aşağılamak, başka bir şey yok. Kendi havada e, Yorum <laughs> biraz garip, devam edemedim. Baran zaten mütevazi ve utangaç. Genç Dilan'ı mafya karısı yapmaya çalışıyor. Bence Dilan yakında çok cesur, kaba ve riskli bir eş olacak. Baran'ın bundan sonra pişman olacak. Dilan annesine benzeyecek. Bu onun kanında var ve bunu yavaş yavaş kendine gösterecek. Evet, bence de Dilan güçlü ve ayakları üstünde dimdik duran bir kadın profili çizecek. Artık Hasan'ın oyunları ortaya çıksın. Azade oğlunun yaptığını görsün. Çok saçma. Baran karısından ayrılması çok kötü. Çok güzel dizi. Bölümler çok güzel. Yorumculuk. Ağzınıza emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim. E, boşanmaları saçmalık. Dilan güçlü bir iş kadını olsun. Ayrılmasınlar. Sabiha ölmesin demiş bir yorumcumuz da. Hasan'ın suçları, Hasan'ın yaptıkları ortaya çıksın artık. Dilan'a Baran'a bir şey olmasın lütfen. Kan Çiçekleri dizisini seviyoruz. Final istemiyoruz. Uzun süre devam etmesini istiyoruz. Dilan Baran. Fırat'la Gül niye? E, Fırat Gül'ü seviyordu. Sevgisine sahip çıksın. Ayrılmak ne demek? Az, e, Azade silah vurursa Dilan'ı Gül'ü de Azade vurur. Ben Cevahir'in çekimlerinin devam ettiğini duydum. Nereden biliyorsunuz bilmiyorum ama yanlış da duymuş olabilirim. Sabiha'nın öleceğini sanmıyorum. Bir de sen kalacaksan demiş. E, Dilan Baran demiş. Hayır, ayrılık olmasın. Dilan da Baran da final yapsın, mutlu olsunlar. Baran'ın Dilan'dan boşanması için çok büyük bir şey olması lazım. Acaba ne? E, Dilan Baran'dan boşanabilir. Yani Baran'ı Baran Dilan'ı aldatmış gibi gösterebilirler. Dilbar'ı çok seviyoruz. Boşanmasınlar. Azade aslında Hasan'ın kötü yüzünü gör. Bebek olursa boşanma saçma olur. Ne boşanması, siz ne diyorsunuz, bunu yapmasınlar. Dilan Baran demiş bir arkadaşımız da. Hasan Sabiha'yı seviyor. Onları evlendirin. Baran Dilan. Dilan Baran için izliyorum. İkisini de seviyorum. Ayrılık olmasın. Önce vuruluyor, haftaya da kaçırma demiş bir yorumcumuz. Yorumlar buraya kadardı arkadaşlar. Videonun sonuna doğru yaklaştım. Videomu beğendiyseniz paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar dilerim.